Get, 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 get low when the whistle go.
Oo! Hayatımda böyle bir şey.
Let go of everything.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Survival Games videosuyla daha karşınızdayım beyler. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. İnşallah güzel bir oyun olur. Gördüğünüz gibi TRSG'deyim, Premium'la girdim. Belki Premium'la girerim, Tolga girmezse videolara falan. Bu Premium Tolga ile benim yani. İnşallah İsmet falan odada değildir. O iyi odada değil. Beyler, neden kaç günden beri video gelmiyor derseniz de nasıl diyeyim, hem okul yüzünden hem yani okul yüzünden derken sınavlar falan bayağı bir koydu geçirdi bize. Çok lag var serverde ama bir şey olmaz, idare ederiz. İsmet olsaydı ona videoda neler neler yaptırırdı da İsmet yok. Canım İsmet. Şu envanteri de boşaltalım ya. Rahatsız oluyorum. Seni at aşağı. Ama 6 tane elma ben niye atıyorum? Sorabilir miyim? Taş kılıcımız da var. Dediğim gibi inşallah güzel bir oyun olur. Okul videonun gelmemesinden bahsediyordum. Hem okul yüzünden hem de nasıl diyeyim, internet bağlantım vardı. Yani bağlantma sıkıntısı vardı. İkide bir gidip geliyordu, gidip geliyordu. O yüzden de video atamıyordum. Burada ne olmuş böyle ya? Hemen seni şuradan açalım. Su açık değil, her neyse. Ha, korktum, düşüyordum lan. Abi ya. Öf. Beyler bu arada daha çok Survival Games'ler gelmesi, videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Öncelikle oha. <clears throat> Öncelikle eğer sınavlar bir ay sonra işte 3. sınavları olacağız. Daha İngilizcenin ilk sınavlarının şeyleri bile açıklanmadı. Yani sınavlar bittikten sonra yazın her günü gününe belki video gelecek köye gitmezsem. Köye gideceğim ama ya, kuzenlerim falan orada. Onları göreyim bir. Jose Boy oyundan çıktı. Kaç kişi kaldık? 9.
Hemen seni şöyle alalım. Böyle böyle, tamam. Durumumuz bok götürüyor ama yapacak bir şey yok, idare edeceğiz. Chest mi gördüm ne? Oha oha, hack hack. Abi bu ne, vurulmuyor. Abi temin ne oldu öyle? Benim internetim sıçtı. Adımız neymiş? Rose Baby. Adam falan yok değil mi? Tamam. Rose Baby. Kendi adımız çıktı. Ama bayağı bir internetimiz iyi çekiyor ama o iki diamond adımız var. Sen at. Sen aşağı al. Sen at. Sen at. Sen at. Sen aşağı al. Bir tane biftek alacağım, oradan tek kullanımlık yiyeceğim. Çok güzel. Beyler lagdan mı ne vuramadım yoksa ikide bir otlara mı vurdum? Belirtirseniz yorumlarda sevinirim. Neden vuramadım? Herkes neden oyundan çıkıyor ki? Hiç ortaya gidip risk almayacağım. Buradan şey yapacağım. Ay. Ana sesim gelmiyor olabilir beyler, kusura bakmayın. Mikrofon uzaktaymış. Ben diyorum neden bir yerde bir eksiklik var. Facecam'li video gelebilir. İstiyorsanız tabii ki. İstiyorsanız facecam'li video çekerim. Nasıl isterseniz yani. Hemen diamond kılıcımızı yapalım. Ok yapalım diyecektim. 20 tane okumuz var ama stick'imiz yok. Durumumuz bok götürüyor. Diamond kılıcımız var ama. Aa var bir tane demir bir şeyim olsun ya. Ladder set şey, ladder challenge mı yapıyoruz? Ladder set challenge. Buradan adamlar nerede? <clears throat> Hastayım beyler, kusura bakmayın sesim çıkmıyor. İlk önce adamlara bakalım. Adam falan var mı? Adam falan yok. 1.8'deyiz ama neden F3 çekiyorum? Bunu kim yazdı lan öyle? Nerede? Yer söyle.
Elle gezelim. Abi inşallah şuraya almamışlardır da güzel bir şey çıkar. Bok çıktı nazlı yarim. Sesime sokayım. Sesime kaka kaka, evet kaka. Güzel bir şey kaka. Kakayı bilenler bilir. <laughs> İyice saçma oldum. Abi ya hiç setimiz bok götürüyor, bu ne? Allah. Altın kask alacağım, daha şekil duruyor, bana ne? Bir saatten beri geziniyorum, ikinci bir altın kafalık çıkıyor. Değil mi? Altın set dediysem kusura bakmayın. <laughs> Altın set. Altın set olsa ona da göz yumacağım da. Altın set bile yok. Abi bu ne ya? Adamlar verecek bize. Abi 40 tane okum oldu. Adama Katniss attık. Şeyle keserim, okla keserim artık. Fişer çekiyor ama bir saatten beri neden? Bu arada Tolga başta dediğim gibi premium Tolga'nın, beni de istersen al premium dedi. Bana da verdi premiumu. Tolga'nın kanalında açıklamada bulabilirsiniz. Linki koyarım. Buna bir render falan koyarım. Daha renderlaması var. Ölüm. Abi video girecek ama bana. Ya abi at şunları ya. Ben neden bir şey çekiyorsam. Kafayı yiyeceğim. Krize gireceğim biraz sonra. Abi kılınç istemiyorum. İstemiyorum. Abi bir kişi bile kesmedik. Mal gibi geziniyoruz bu saatten beri ya. Oyunu bırakacağım ya. <laughs> 45 ok nedir abi ya? Vallahi gireceğim şuraya en sonunda. Aha. Gireceğim, çıkmayacağım. Babaya çıkmayacağım. Çıkış yeri var. Ne yapalım burada? Devreleri bozduk. Giren devreleri de bozamıyoruz. Aha, this my shit.
Of! Hayatımda böyle Katniss görmedim. İyi koyduk geçirdik ama ya. Yanlışlıkla şey attım. <clears throat> Sen at at, seni ikiye al. Seni şöyle, seni de şöyle at at at. At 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 at. İyi arkaladık falan. Güzel oldu, demeçten bayağı bir hasar aldı. Ortada adam var. Fark etti. İyi ya, sıkıntı yok. İlerledik bayağı bayağı. Adam falan kestik. İyi yaptık durumu. At seni oraya al al at at. Abi ya kılınç solo SC'de de değilim. Keşke solo SC açık olsaydı da solo SC'ye girseydim ya. Ben bayağı bir okum var ya, ne yapacağım? Bir 64'lük falan okum var. Kusura bakmayın, telefonumdan geldi. Hadi bakalım, kazanacağımızı düşünüyorum. Aşağıdan vereceğim. Ana pantolon yapabilir miydik ya? Bak pantolon kaç tane istiyor ki? O iyi oldu. Full demiriz. İnşallah kazanacağız. Bundan sonra böyle konu bulup da geleceğim videoya. Oo, inşallah. Kazanacağız diye umut ediyorum. Bayağı bir oo. Kapışın abi siz. Heh, yandı. Tek attık. Video Ege. Ok diyor. Şey bekle abi dedi. Al şunları ya. İhanet mi etsek ki?
Oha. Videodayım beyler, hiç kusura bakmasın arkadaşlar. Ve GG. Evet beyler, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atarsanız beni <clears throat> mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Bay bay.